Dostlar merhaba, bir başka videoda daha hoş geldiniz. Bugün emülatörün kralı neden <laughs> PlayStation Vita, ona bakacağız. Yani artık eski konsollara ulaşamıyoruz. Ulaştığımız zaman da işte yani zevk vermiyor diyebiliriz. Çünkü ekranları renkli ekran değil, belki ışıkları yeterli gelmiyor, parlaklıkları yeterli gelmiyor. Bu yüzden emülatörü kullanıyoruz. Ben de bu emülatör işini PS Vita'dan yapıyorum. Çünkü yani şu an piyasada bulabileceğiniz en iyi emülatörü oynatan, size o deneyimi yaşatan aletlerden birisi Vita. Yani Anbernic'i de takip ediyorum. Belki biliyorsunuzdur. Bu emülatör cihazları Çin kaynaklı. Yani fakat tek bir sebebi var. Onu da göstereceğim. İlk önce PlayStation Vita'ya bir bakalım neler var. Ben genelde bunu emülatör için kullanıyorum ama birçok oyun yükledim. Mesela PlayStation Portable'dan, işte PlayStation 1 ürünleri. Tabii ki kırık bir cihaz bu. Zaten arkadaki temadan da anlamışsınızdır. Bu şekilde PlayStation Vita oyunları mevcut ama çok nadir oynuyorum bunları. Ağırlıklı RetroArch kullanıyorum. Hemen girelim RetroArch'a. Tabii RetroArch'ı da düz ana sade olarak kullanmıyorum. Hemen bahsedeceğim size. Arcade Punks adında bir site var. Bu arkadaşlar arcade'lere oldukça düşkün. E, işte Vita olsun, diğer emülatör cihazları için bu şekilde şeyi özelleştiriyorlar. RetroArch'ı özelleştiriyorlar. İşte mesela arcade oyunlarını bir başlık altına toplamışlar ve yanında oyunun bir görseli yer alıyor. Aynı zamanda bilgisayar için olan da var. Onda da kısa videolar dönüyor oyunlarla ilgili. İşte Capcom'un oyunları, yine Capcom 2, Capcom klasikleri, klasikler, Konami klasikleri, Namco klasikleri, Neo Geo'lar, Nintendo'nun klasikleri, SNK, geçiyorum hızlı hızlı, beat'em up'lar, işte bir neslin 80'lerin 90'ların oyunları. Daha sonra bu şekilde Metal Slug serileri, daha sonrasında spor oyunları, Street Fighter'lar, kahraman oyunları. Daha sonrasında burada konsol konsol ayırmışlar. İşte Atari 2600, 7800, sonracığıma Commodore 64, bla bla bla. Tabi bunların her biri farklı performans sergiliyor Vita'da. Benim özellikle kullandığım Game Boy Advance Game Boy, Game Boy Color yani kusursuz çalışıyor. Yine Sega'larda dahil. İşte mesela Super Nintendo oyunları, Game Watch oyunları, PC Engine, Famicom, Game Boy Advance. Yani bir sürü oyun var burada ki bu o Arcade Punks'ta linkini aşağıya bırakırım. Bu light versiyon, yani yaklaşık 20 GB'lık bir RetroArch deneyimi oyunlarla birlikte sunuyor size. Bir de orada mega versiyon var. Konsolların sayısı artıyor. PlayStation 1 oyunları geliyor mesela. O da yaklaşık 160 GB'lık bir kütüphaneydi. Buradaki de tabii en sevdiğim bu RetroArch'ın özelliği oyunu anında kaydedebilme özelliği. Bir işiniz oldu, anında kaydedip çıkabiliyorsunuz veya yeniden kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. İşte bu şekilde Arcade Punk özelleştirmiş. Yani RetroArch sade olarak kullanırsanız pek bunu gördükten sonra güzel gelmiyor. Ya şurada favorilerim var. Hemen size neden emülasyon Vita'da oynanmalı ondan bahsedeyim. Ben bu aralar Wario oyunu oynuyorum. Wario Twisted'da Game Boy Advance'e çıkan bir oyun. Oyunun kartuşunda gyroscope var. Yani bu ne demek? Oyunu hareketli oynuyorsunuz. Hareketinizi algılıyor alet. Bu RetroArch sayesinde biz bu özelliği kullanabiliyoruz. Hem RetroArch hem de Vita'nın bu sensör olayından mütevellit biz bu özelliği kusursuz şekilde bu Twisted'da kullanabiliyoruz. Hemen size göstereyim. Şu an mesela kalibre ediliyor diyor. Bunda oyunu nasıl oynamanız gerektiğini söylüyor. Mesela menülerde bile geçişleri bu şekilde yapıyorsunuz. Bu bir Game Boy Advance'in oyununun özelliği. Bunu aynen kusursuz bir şekilde bakın mesela hemen çekiyorum. Yani kusursuz bir şekilde Vita'da oynayabiliyoruz. Mesela hemen küçük bir oyun oynayalım Wario ile. Ki bu daha birkaçı, yani Game Boy Advance oyunları Game Boy Advance'ten çok daha kaliteli bir ekranda bir deneyimde oynuyorsunuz. Yani özellikle Game Boy Advance seviyorsanız, kütüphanesini deneyimlemek istiyorsanız, ki zaten Game Boy Advance fiyatları neredeyse Vita'dan daha pahalı. Ayrıca oyun da almanız lazım tabi. Elinizde flash kart kullanmıyorsanız.
Evet, ilk oyunumuz mesela tıraş etme. Bu şekilde arkadaşımızı tıraş ettik. Yine aynı bu özelliği kullanarak kediciyi yaklaştırdık mesela. Yani bakın gayet kusursuz çalışıyor. Yani WarioWare oyunlarına tavsiye ederim bu şekilde oyunlar. Oldukça zevkli. Bu tabi ilk deneme olduğu için bir tık kolay. Gittikçe zorlaşıyor oyunlar. Mini oyunlar. Evet. Bu şekilde kırdık ve bölümü tamamladık. Yani demek istediğim, eğer sizin de bir emülatöre ihtiyacınız varsa özellikle el konsolunda bunu Vita olarak değerlendirebilirsiniz. Yani Çin markalı ürünlere açıkçası para vermeye şu an için gerek yok. Niye? O da PlayStation 2 oyunlarını oynatmadığı için. Eğer PlayStation 2 oyunlarını oynatırsa, bir gün o teknolojiyle kavuşursa Çin markaları, ben de koşarak gidip alabilirim. Şu an işte Steam Deck var. Emüle edebildiğiniz el konsollarından. Tabii o da şu an ülkemizde olmadığı için aşırı fiyatlar mevcut. İnşallah bir gün benim de Steam Deck'im olur. O bilgisayar deneyimini elde de yaşayabilirim. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.